Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni Nesil'e hoş geldiniz. Ben Yusuf'tan. Bugün sizlerle sizi harekete geçirecek bir video ile karşınızdayız. Burada ana amaç olarak kanalımızda her zaman girişimciyi harekete geçirmek, girişimi alevlendirmek için mücadele içindeyiz. Bilgi vermek, birazcık eğlenmek, birazcık da düşündürmek. Biraz da düşündürmeye çalışmıyoruz, biraz eğlendirmeye çalışıyoruz. Peki bu süreçte başladığımızda bizim karşılaştığımız, gördüğümüz, şaşırdığımız bir kanal vardı. Hadi bunu inceleyelim. Bundan dört yıl önceydi. YouTube'un YouTube olmadığı, makyaj videolarının, fondöten kokularının, ojelerin ve bilimum oyun maceralarının olduğu bir mecraydı. Biz de bu mecraya giriş yaptık. Tesadüfen bir kanala denk geldik. dört beş tane adam bir şeyler üretiyor. Üretimin kıymetinden, değerinden bahsediyor. İlgimizi çekti, girdik. Peki bu kanalın adı neydi? Başka bir şey. Düşünün, bundan dört yıl öncesinden bahsediyorum. Girişte söylediğim gibi fondöten kokuları, Estee Lauder markaları, marka, bunların içerik olarak üretildiği, tabi bu içerikleri de girişim olarak gördüğümüzün altını böyle böyle çiziyorum. Gerçekten bunlar da girişim, sonuçta bir tüketici var ve onu buluyorlar, yakalıyorlar. Ama kıymetli olmayan kameralarla çekimlerin olduğu bir dönemde o kadar kaliteli bir montaj, bir çekim var ki, bir içerik var. Televizyonda göremeyeceğiniz, gerçekten televizyonda benim görmediğim kadar içerikli, kaliteli bir içerik bizlere sunmaya başladı Başka Bir Şey kanalı. Bu kanala girdik. İnanılmaz keyifli, inanılmaz güzel içerikler, sizi gerçekten harekete geçirecek bir dünya girişim hareketleri. Peki bunun arkasında ne vardı? Hemen onun incelerken, videolara bakarken Edelkrone. Peki Edelkrone neydi? Biz de bunun üzerine durduk. Edelkrone dünyaya kendi patentli ürünlerini ihraç ediyor. Kamera sistemleri, kamera aksesuarları, kamera ekipmanlarını ihraç ediyor. iki bin dokuz yılında kurulmuş bir şirket. Türkiye'de en çok patenti olan şirketlerden biri. Hemen burada bir parantez açıyorum. Artık patent almayı da bırakıyorlar. Çünkü patentin ülkedeki kıymetini verilmediği düşünülüyor. Altını değiştiriyorsunuz, üstünü değiştiriyorsunuz. Bir şekilde patent alabiliyorsunuz. Artık patent konusuna çok da eğilmediklerini biliyorum. Çalışan temelli bir şirket. Çalışanlar maaşlarını şirketin yaptığı iş üzerinden, yani cirodan alıyor ve şu an için şirketi yönetenlerin çalışanlar olduğu söyleniyor. Sahip söyledi. Gerçekten. Uluslararası birçok ödülü de bünyesinde barındırıyor. En son herhalde iki bin on dokuz muydu? iki bin yirmi tasarım ödülü ve kamera ekipmanları ödülünü aldılar diye biliyorum uluslararası. Bu firmanın arkasında Kadir Köymen bulunmakta. Kendisi Nottingham Forest Championship ikinci lig takımlarında. Eskiden çok iyiydi Nottingham. Bizim bilmediğimiz seksen altılarda falan Şampiyonlar Ligi'ni almışlığı var.
Nottingham'da aldığı mühendislik eğitim ve işletme eğitimlerinin yanı sıra film tutkunu, film yani filme de yatkınlığı var. Kısa filmler çekmişliği var diye biliyorum kendisinin. Peki biz sizinle bunu niye paylaştık? Girişimi gerçekten harekete geçirmek için. Şimdi size bir dakikalık fragmanlarını birlikte izleyelim. Ben dönüyorum. Burada ben burada izleyeceğim. Siz de oradan izleyeceksiniz.
Çocukluğumuzdan beridir bize en iyi öğretilen şeyi yapıyoruz. Tüketiyoruz. Bütün hazlarımızı, bütün mutluluklarımızı oradan toplamaya çalışıyoruz. Ama bazıları bundan daha fazlası olabileceğinin farkında. Bütün bu aslında mutluluğun arkasında ve hazların arkasında tüketmekten daha başka bir şey olabileceğinin farkında. Biz de o arayıştayız. Yıllardır bunun peşindeyiz. Ve bu arayışın sonunda kendimizi üretirken bulduk. Bu video serisinde sadece bilgi aktarımı olarak değil, gerçekten burada gerçek projeler olup biterken onların içindeki duvara çarpmalar, tökezlemeler, hayal ettiklerimizin olmaması ama ondan sonra B plana nasıl geçtiğimiz, C plana nasıl geçtiğimiz, bunu anlatmak üzerine, bunun üzerine belki de şevklendirmek üzere bir kanal bu. Ve ufaktan başlayalım.
Evet arkadaşlar, izledik. Birinci sezonu gerçekten çok kıymetli. Biz açıklamalar kısmına kanalı hemen linkini koyacağız. Mutlaka birinci sezonu mutlaka izlemenizi size tavsiye ediyoruz. Birinci sezondan sonra ikinci sezonu birazcık daha şundan kaynaklı olmadı. Yapılan fikirler gerçekten çok orijinal bir şekilde başladı birinci sezon. Yani her şeyle ne varsa ofiste her şey yansıtılıyordu. Ee, bizim de hemen tabii yanlış girişimci duygularımız, yanlış bad girişim hemen çalma üzerine. Yani bu fikirler, kıymetli düşünceler oradan çekilip alınmaya başlanınca onlar da biraz hani devam edemedi. İşin açıkçası devam edemedi ama birinci sezon alttan üste gerçekten ben girişimciyim diyeni hareketlendirecek, şekillendirecek video. Biz de tekrar bu videoyu çektikten sonra uzun süre olmuştu izlemeye. Tekrar başlayacağız. Bununla ilgili sizin de hemen hızlı bir şekilde fragmanın sonunda da dediği gibi hızlı bir şekilde başlayın. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, bize abone olmayı, kanalımızdaki diğer girişimi harekete geçirecek videoları izlemeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın ve abone olun.
Niye? Yurt dışına yaptım. Dedim yurt dışına yaptım. Aşkım takip etsinler. Nasıl yani? Ben onları yazmadım ki öyle bir şey. Ben başka bir şey edelkrone anlattım aşkım o kadar.